Arkadaşlar arasında yapılan baklavasına maç ya da yarış kumar mıdır? Hanefi mezhebine göre bir şeyin kumar olabilmesi için şu şart gerekmektedir. İddiaya veya yarışa giren taraflardan her biri eğer bir bedel verip o yarışa giriyorsa veya bir bedel verme ihtimali var ise ve o bedeli verme ihtimaline karşı da kazanma durumunda bir mükafat alacak ise bu aynen kumardır. Yani benim demin dediğimiz gibi baklavasına maç, o baklavayı alabilmem için kaybetmem durumunda benim de bir şey vermem gerekiyorsa bu aleni kumardır Hanefi mezhebinde. Veya arkadaşımla bir iddiaya girdim. Dedik ki eğer şöyle olursa sen, böyle olursa ben. İşte benim o kazanma ihtimalim, evet haklı çıkmam durumunda kazanma ihtimalim var. Ancak kazanma ihtimalinde bir şey alabilmem için kaybetmem durumunda da benim de bir şey vermem gerekiyor. İşte benim de bir şey verip kazanma durumunda bir şey kazanma ihtimalim varsa bu açık aleni kumardır. Ve böyle bir şey Hanefi mezhebine göre caiz değildir. Bunun kumardan kurtulabilmesi için Hanefi kaynakları kerahiye bahsinde şöyle olması gerektiğini söylerler. Efendim gel senle bu hususa şey yapalım, bir müsabaka, bir yarış yaparım. Eğer kazanırsam ben sana vereceğim ama ben kazanırsam bir şey almayacağım şeklinde taraflardan bir tanesinin bir şey vermemesi durumunda, yani kazanıp kazanmaması durumunda bir şey vermeme durumu olacak olursa işte böyle bir şey kumar değildir. Çünkü bu benim hibemdir, arkadaşıma iyiliğimdir. Çünkü niye? Kazanırsam e, bir şey vermeyeceğim ama o kazanırsa vereceğim. Peki o kaybettiği zaman cebinden bir şey çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyordur. O kaybettiği zaman cebinden bir şey çıkmaması bunun kumar olmasına engel teşkil ediyordur. Şimdi onun için bu sorumuzda olduğu şekliyle baklavasına maç veya e, baklavasına iddia veya herhangi bir şey karşısındaki girmiş olduğumuz iddia veya yarışlar. Eğer yarışa giren her tarafta, iki taraf, üç taraf, beş taraf, hangi tarafı kaç taraf olursa olsun, bu iddiaya giren taraflardan her biri kazanma durumunda bir şey alma ihtimali var. Ancak onu alması için kaybetmesi durumunda bir şey vermesi gerekiyorsa bu aleni kumar olacaktır. Onun için baklavasına maçta da vatandaş kaybettiği zaman da baklavayı alma zorunluluğu olduğu için bu kumardır. Böyle bir şey Müslüman olarak girilmemesi gerekir. Nasıl olacak? Ya gel gelin beraber alalım veya bu hafta sıra bizde, biz alalım. Bir dahaki hafta sıra sizde, siz alın veya kaybetsek de kazansak da biz alacağız veya siz alacağız şeklinde olması gerekir. Aksi durumda böyle bir şeye, müsabakaya, böyle bir yarışa girmek Hanefi mezhebine göre caiz değildir.